Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan, inşası tamamlanmış olan havuzlu 3+1 triplex bir villa incelemeye geldik. Öncelikle videomuzun başına koyduğum gibi villamızın dış çekimini tamamladık. Dışarıdan direkt 2-3 basamak merdiven çıkarak düz bir girişle villamızın içerisine girebiliyorsunuz. Şu an içinde gezdiğimiz villamız ön cepheye doğru bakmakta, aynı zamanda güneybatı cepheli. O yüzden güneşin doğumunu ve özellikle akşam saatlerinde gün batımını çok güzel bir şekilde manzara eşliğinde burada tadını çıkartabiliyorsunuz. Villamız giriş kattan itibaren salon, mutfak alanından oluşuyor. Hemen şöyle gösterelim hızlı bir şekilde. Birazdan sağ taraftan merdivenleri kullanarak yukarı çıkacağız. Ben öncelikle özellikle salon kısmı tabii daha çok vakit geçirileceği için salonun bakış açısını sizlere göstermek istiyorum. Burada sürgülü kapıları açtıktan sonra ön tarafta bulunan havuz alanına doğru ve barbekünün bulunduğu yere doğru bir çıkış yapabiliyoruz. Hemen dışarıda havuzun yan tarafında ise dilerseniz mutfak tezgahı ve dilerseniz sadece havuzdan sonra duş alabilmeniz için hızlı duş başlıklarının tüm tesisatı hazır bir şekilde konumlandırılmış. Villamızın içerisine girdikten sonra hemen bir oturma grubu burada karşımıza çıkıyor ve sağ tarafta TV ünitesi alanımız burası için düşünülmüş. Devam ettiğimiz takdirde mutfak tezgahı ve mutfak dolapları gördüğünüz gibi L mutfak tarzında yapılmış ve oldukça geniş bir çalışma tezgah alanı burada düşünülmüş. Ve aynı zamanda dilerseniz buraya sabit bir şekilde kalması için bir yemek masası düşünebilirsiniz. Burada kullanılan masalar ve sandalyeler tamamıyla bahçe kullanımı için düşünülmüş olan mobilyalar. Devam ettikten sonra sol taraftan itibaren başlayacak olursak buzdolabı alanımız, bulaşık makinesi alanımız ve sağ tarafa doğru ilerlediğimizde ankastre fırınımız ve mikrodalga fırını görebiliyorsunuz. İçeride kullanılan tüm beyaz eşyalar Samsung marka olarak düşünülmüş. Bu yüzden oldukça kaliteli ürünler hem yapı malzemeleri olarak hem içeride kullanılan mobilya ve beyaz eşya olarak gerçekten değerini arttırmış, buradaki kullanım için oldukça güzel bir özellik oluşturulmuş diyebiliriz. Mutfak tezgah dolaplarımızı şöyle çok kısa bir şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi kulpsuz, sadece buradan tutup pratik bir şekilde açabileceğiniz bir mutfak dolabı burada düşünülmüş. Biz şimdi vakit kaybetmeden üst katlara doğru ilerleyelim ve küçük küçük detaylardan sizlere bahsetmeye devam etmek istiyorum. Villamız içerisinde kullanılan duvarlarda gördüğünüz, özellikle antre tarafında görmüş olduğunuz İtalyan sıva çalışması olarak adlandırdığımız hem görsel olarak güzel hem de kullanım açısından uzun ömürlü sıvalar var. Bunlar hem temizlik açısından kolay hem herhangi bir <clears throat> şöyle gösterelim. İleriye yönelik düşündüğünüzde hiçbir şekilde tekrar üstünden boya ihtiyacı çıkmadan sürekli bu şekilde kullanabileceğiniz güzel bir dekorasyon sıva malzemesi diyebiliriz. Üst kata çıktığımızda hemen sağ tarafta bir yatak odası, ilerlediğim takdirde bir ortak banyomuz ve yine yan tarafta bir tane daha yatak odamız mevcut.
Şimdi birinci yatak odamızın içerisinden başlayacak olursak birinci yatak odamız içeriye girdikten sonra sağ tarafta büyük bir çift kişilik yatak baza başlık takımını burada görüyorsunuz. <clears throat> Hemen onun yanında ise yine oldukça büyük sürgü kapaklı bir gardırobı, yatak başında bir komodini ve aynı zamanda üzerinde kablosuz şarj özelliği olan bir tezgah alanı var. Ve köşe konumda bir kliması mevcut. Hemen sol tarafa çıktığımda ise hemen şöyle gösterelim. Kendine ait bir balkon alanı ve ön tarafa baktığımızda ise aşağı tarafta bulunan havuz kısmına doğru görebiliyoruz. Buradan kısmi bir şekilde, hatta şöyle perdeyi biraz açalım. Kısmi bir şekilde görebildiğimiz çatıların arasında kalmış olan bir deniz mesafemiz burada mevcut. Tabii villamız bahsettiğim gibi 3 katlı triplex bir yapı. Teras kısmından deniz manzarası daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Tekrar antre alanına geldikten sonra yan taraftaki ikinci yatak odasını sizlere göstermek istiyorum. İçeriye girdiğim takdirden itibaren sol tarafta yine bir çift kişilik yatak baza başlık takımımız, tam köşe konumda bir klimamız ve sağ tarafta yine sürgü kapaklı bir gardırop alanımız yer alıyor. Buradan da perdeyi açtığımda yine yan tarafta bulunan aynı banyoya buradan da erişebiliyoruz. Şimdi devam edelim. Banyo kısmını sizlere göstermek istiyorum. Banyonun içerisine girdiğimiz takdirde hemen bir sol tarafta çamaşır makinesi bizleri karşılıyor. Yan tarafta şöyle led aydınlatmalı bir havluluk takımımız burada mevcut. Ve devam ettiğimiz takdirde bir lavabomuz ve sağ tarafta askılı klozetimiz ve özellikle duşakabinleri içerisinde benim de en çok sevmiş olduğum renk. Böyle gördüğünüz gibi ahşap motifleri olan seramik fayanslar burada düşünülmüş. Oldukça güzel ve kullanışlı, hem renk açısından güzel hem de görsel açıdan ve kullanım açısından oldukça faydalı ürünler bunlar. Üst katlara doğru çıktığımızda gördüğünüz gibi sensörlü ayak aydınlatmaları ve tavan aydınlatması burada düşünülmüş. Şu an villamızın 3. katına çıkmış bulunuyorum. Hemen karşı tarafta teras alanına çıkabileceğimiz kapımız burada yer alıyor. Sol tarafta ise ne tekrar şöyle gösterelim. Sol tarafta duşakabin, karşı tarafta klozet ve sağ tarafta banyo dolabı bu şekilde. Burada da yine ortak kullanım alanlı bir banyomuz mevcut. Yatak odasına girdiğimde ise yatak odamız içerisinde bir tane çift kişilik yatağımız ve sağ tarafta şöyle gösterelim. Bir ranza grubumuz burada yer alıyor. Hemen kapıyı kapatıp şöyle yan tarafa doğru çıktığımda ise burada da bir gardırobumuz yer almakta. Villamız içerisinde kullanılan tüm malzemelerde, pencerelerde ve balkon kapılarında elektrikli panjur sistemi burada mevcut. Ve aynı zamanda villamız içerisinde akıllı ev sistemi de olduğu için bunları tek bir tuşla yönlendirebiliyorsunuz.
Yatak odasından da çıkabildiğimiz ve aynı zamanda direkt merdivenden çıkıp da kapıdan da dışarıya erişebildiğimiz teras alanı var. Tabi teras alanında şu anda ufak tefek işlemleri kaldığı için burası şu anda açık değil. Sadece zemine bir fayans çalışması yapılacak ve çatısı tekrardan açılmış olacak. Aynı şekilde karşı taraftaki penceremiz de açılmış olacak. Bunların da tamamlanma süresi yaklaşık bir aylık kadar bir burada işlemi kaldı diyebiliriz. Onun haricinde villamızın herhangi bir bilmeniz gereken herhangi bir durumu yok. Tüm evraklarıyla birlikte satışa hazır, mobilyaları, içeride kullanılan tüm eşyaları hazır vaziyette, kullanıma hazır bir şekilde buraya gelip direkt kullanıma, oturuma başlayabiliyorsunuz. Bu muhitte alabileceğiniz işçilik olarak ve metrekare büyüklüğü açısından düşüncenizde olan tüm özellikler burada düşünülmüş. Alabileceğiniz en iyi alternatiflerden bir tanesi burada bulunan villamız. Tabii araştırma yaparken bunu göz önünde çok rahat bir şekilde bulundurabilirsiniz. Hem denize yakın hem müstakil kullanım alanı olan bir havuzu, bahçe alanı mevcut burada. Ve içeride kullanılan tüm malzemeleri de hem yapı malzemeleri iyi bir işçilikle burada dekore edilmiş, hem de içeride kullanılan tüm mobilya grubunu çok gördüğünüz gibi tekrardan şöyle yatak baza başlığını gösterelim. İçeride kullanılan tüm mobilyalar ve beyaz eşyalar iyi markalardan tercih edilmiş. Benim size bu villa ile alakalı bahsetmek istediğim özellikler bunlardı. Umarım izledikten sonra beğenmişsinizdir. Bununla alakalı daha detaylı bilgi almak isterseniz aşağıda yazan iletişim numaralarından arayarak bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Sizin de aynı bu şekilde satmak istediğiniz tüm gayrimenkullerinizle alakalı Didim, Kuşadası, İstanbul, Bodrum ve Fethiye bölgelerinde olmak üzere tüm gayrimenkullerinizle alakalı satış sürecini hızlandırmamızı isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzun artık sonuna geldim. Bir sonraki videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.